Tuğba Hanım görünmüyorum, görünmüyorsun. Tuğba Hanım görünmüyorum, görmüyorsun. Evet, görünmeyen insanlar. Bak şimdi seni hemen kurtardım, gördün mü? Ortak iş böyle bir şey demektir. Görünmeyen insanlar. Hocam ben çalışıyorum. Çalışmayan bir insan var. Çalışmayan insanın bile işini yapıyorum.
Evet. Ama görünmüyor.
Abi çalışmayan insan görülüyor, ben görünmüyorum.
Çok büyük haksızlık hocam bu ya.
Bak bunun bir iki sebebi var. Çalışmayan insanın bile işini yapıyorum. Bir, kendi kul hakkına giriyorsun, bundan vazgeç. Bu bir. Görülmemenin birinci kuralı. Kendi kul hakkına giriyor musun? Bir.
Evet.
İki. Kendini seviyor musun? Kendini sevmeni ister. Dinle.
Yok bir şey.
Hiçbir şey söylemek. Şimdi tamam aldım hızlı gidiyorum. Dur sonra sor. Kendi kul hakkına giren insan başkasının da işini yapar. Hep verici olur. Hayır demeyi bilmez. Bu var mı sende? Önce bunu öğren. Görünmüyorum demek, görünme isteğini arttıran talep kendini sevmemek demektir. Kendini sevmeyi ve kendiyle barışık olmayan insan görülmek ister. Görülmeyince de kendini de mutlu olmayınca da yalnız kaldığını düşünür, şikayet eder. Oturur mu kafaya?
<laughs> Oturdu.
İnşallah.
Aa.
Eşittir. Bu kurban rolüne girmektir. Eşittir bu kurban rolüne girmek. Bu kurban rolü alır seni rol değişikliğine iter. Ne olur biliyor musun?
Mizacın kayar.
Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Hocam Allah'ım koca istiyorum. Kocayı bulursun. Kocaya kadınlık yapacaksın, annelik yaparsın. Allah'ım para istiyorsun. O, <laughs> anladın?
Süpersin hocam ya.
Anladın mı? Bu seni rol değişikliğine götürür. Sonra bu rol değişikliğinden sonra yaşam süreci güvenmemeye başlarsın.
Mizacın kayar.
Hayır dur sen de ya. Ya ısrarla bu linç edin Tuğba Hanım'ı. Bu da ne ayetine denk geliyor biliyor musun? Ne ayeti? Yaşam süreci güvenmemek intihara sebep. Bu da kulum bana gelmekte acele etti, canı cehennemlik oldu. İntihar etmek.
Ya oraya kadar gidiyor sonu.
İntihar etmek Allah muhafaza. Yani aklı yerindeyse, bu cinlenme, psikoloji bozukluğu diyor. Aklı yerinde insan intihar ediyorsa, koca bulamadım diye intihar eden çok insan var.
Evet.
Can cehennem oluyor işte orada.
Ay Allah'ım yarabbim.
Öyle ama öyle, ben demiyorum bunu, Allah diyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Nasıl görülürüm? Ya da ben nasıl görünürüm? Nasıl ben görünürüm? Nasıl yap? Nur Suresi otuz beşinci ayet. Bak bu ayet var ya. Ben mahkemeye çıktım. Biliyorsun mahkemeye çok konuşturmazlar seni. Tamam mı?
Hı, hiç hatta bazen.
Evet, ben meramımı anlatma peşindeyim. Kazanacağımı biliyordum Allah'ın izniyle. Meramımı biraz bana söz hakkı verilsin diye, bu görülmek demektir.
Hı hı.
Oturdum, Ya Nur esmasını çektim. kırk bir defa.
Mahkemenin içinde otururken.
Hayır, bakayım beklerken.
Hı.
Nasıl için otururken konuşmak istiyorum dedim ya. Hem konuşmak istemiyorum, esma çekmek saçma olmaz mı?
Hani
Anladın?
yani o esnada, hani mahkeme esnasında, neyse öncesi oradayken neticede.
Hayır, mahkeme öncesi. Evet. Dedim ki ya Rabbi ben dedim meramımı anlatmak istiyorum. Hakimin bana şans vermesini, onu benim görmesini sağla dedim. Ya, e, Ya Nur esmasını kırk bir defa çektim. Tamam mı? Ondan sonra Nur Suresi otuz beşinci ayeti otuz üç defa okudum orada.
Ne oldu sonra?
Ben beş dakika konuştum mahkemede.
Hı.
Hatta şöyle oldu. Bir konu oldu. Söz hakkı almak ister misin dedi. Buradaki olduğu gibi kısa kes demesine rağmen beş dakika konuştum. Şimdi sen bana desen ki, hayır gerçi sen doğru olanı söylüyorsun.
Beni çok kırıyorsun bak bak beni, beni çok kırıyorsun.
Şimdi bu e, ne, de, ne yapmış olduk?
Ama her seferinde laf çarpıtıyorsun.
Nur Suresi otuz beşinci ayet ve Ya Nur esması. Nur Suresi otuz beşinci ayet otuz üç defa, Ya Nur esmasını kırk bir defa. Ya Nur, tamam mı? Allah'ın nuru senin üstüne geldiği zaman görünür, parlarsın. Bu ne zaman kıymetli arkadaşlar? Yatsı namazından sonra. Bunun celpi ne kadar? Yani süresi, bunun süresi yok arkadaşlar. Devam edin. Çünkü insan göründükçe devam eder. Aa ben görünüyormuşum der. Bu arada Ya Nur esması yüzü güzelleştirir.
Hadi okuyalım bol bol hocam.
Bu arada sabah kan, sabah aç karnına çeyrek ayva yerinde yüzü güzelleşir.
Bir de peynirin üstüne <laughs>
Ceviz tabi. Tabi.